Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere NATO Genel Sekreterinin Chatham House'da yapmış olduğu konuşma, tehlikeli konuşmadan bahsedeceğim. Ve aynı zamanda Alman istihbaratı, dış istihbarat B N D'nin savaşla ilgili, yani küresel bir savaşla ilgili raporundan, açıklamalarından bahsedeceğim. Neler oluyor dünyada? Zira Amerika Birleşik Devletleri'ndeki isyan devam ediyor. Orta Doğu'da işler her geçen gün karışıyor. Mesela İsrail İran'ı vurmaya hazırlanıyor. Bu konuda ciddi uyarılar var. Dolayısıyla gerek Rusya-Ukrayna savaşı, gerekse Orta Doğu'daki karışıklık, yani İran-İsrail savaş olasılığı ve Amerika'daki gösteriler, bunlardan daha önemlisi NATO Genel Sekreterinin İngiltere'de yapmış olduğu toplantı, daha doğrusu katılmış olduğu toplantıda söz ettiği, sarf ettiği sözler önemli. Peki neler oluyor? Şimdi Chatham House dediğimiz zaman İngiliz derin aklını ifade eden bir kuruluş olduğunu herkes biliyor. Gerçek anlamda dünyadaki örümcek ağlarından birisi. Kraliyet ailesi e, efendim hakimiyeti altında küresel sivil yapılanmayı örgütleyen ve ideolojileri tetikleyen, savaşın da altyapısını oluşturmaya hazırlanan bir kuruluş. İşte geçtiğimiz haftalarda bir toplantı organize etti. Bu toplantının şeref konuğu kim? NATO Genel Sekreteri Mark Rutte. Şimdi buraya niye katıldı? Chatham House neden bu toplantıyı yaptı? Uzun süreden beri sizlere İngiliz derin aklından bahsediyorum. Özellikle Donald Trump'ı kendi çizgilerine çekmek için, Donald Trump'ı hizaya getirmek için İngilizler artık alışa gelmiş oldukları bu sessiz politikayı terk edip açıktan seslendirmeye, açıktan oynamaya başladılar. O yüzden Ukrayna-Rusya savaşını uzatarak bir küresel savaş haline getirip Rusya'yı yıpratmak istiyorlar. Çünkü Rusya'nın Ukrayna'dan sonra asıl hedefinin Avrupa olduğunu düşünüyorlar. Böyle bir propaganda yayıyorlar. O yüzden de Chatham House'u devreye sokarak dünyadaki liderleri, ulus devleti yönetenleri etkilemek istiyorlar. İşte bu nedenle Londra'da Chatham House bir organize, e, toplantı organize etti ve NATO Genel Sekreteri Mark Rutte buraya katıldı. Peki ne demiş? Bakın çok enteresan şeyler söylüyor ve küresel bir savaş, yani açıkça üçüncü Dünya Savaşı'ndan, yani NATO ile Rusya arasında yapılacak bir savaştan bahsediyor. Ve tarih olarak da iki bin otuz yılını işaret ediyor. Yine yirmi dört yirmi beş Haziran tarihleri arasında çok önemli bir NATO zirvesi yapılacak. İşte Hollanda Lahey'de e, devlet başkanları katılacak, liderler katılacak. Büyük ihtimalle burada Bu liderlere NATO'nun Rusya'ya, e, Rusya ile ilgili savaşa müdahil olması için, Ukrayna-Rusya savaşıyla ilgili bir dahli olması için baskı yapılacak. Ve NATO üyesi ülkelerin harcamalarını artırmaları için baskı yapılacak ki bunu kabul ettiler. NATO açık seçik savaşa hazırlanıyor. Bunu nereden anlıyoruz? İşte Mark Rutte'nin Chatham House'daki konuşmasından anlıyoruz. Ne diyor? Mesela diyor ki e, Mark Rutte, yani e, NATO Genel Sekreteri diyor ki beş yıl içinde e, Rusya beş yıl içerisinde NATO'ya saldırma hazırlığı yapıyor. Ve diyor ki bu kadar NATO üyesi ülke olmasına rağmen Rusya tek başına NATO üyesi ülkelerden daha fazla silah, daha fazla mühimmat üretiyor. Dolayısıyla diyor, bakın bu tehdit ve tehlikeyi görüp NATO üyesi ülkeler gereğinden gereği kadar e, NATO'ya katkı sağlamaları gerekir. Aynı zamanda da silah üretmeleri gerekir diyor. Ve Rusya'nın yayılmacı bir politika izlediğini ve aynı zamanda Rusya'nın e, NATO sınırlarını bin dokuz yüz doksan öncesine çekmek istediğini üzerine basa basa söylüyor Mark Rutte. Yani açık açık e, NATO'nun Rusya ile bir savaş hazırlığı yaptığını ifade ediyor. Sadece NATO Genel Sekreteri mi? Hayır. Bakın Almanya çok enteresan bir e, devlet olmaya başladı. Çünkü Almanya başından beri Ukrayna-Rusya savaşının dışında kalmak istiyor. Niye? Rusya ile bir takım ticari ilişkileri var. Bir kere doğal gaz alımları var. Ciddi anlamda Rusya'ya bağımlı. O yüzden NATO'nun işin içerisine girmesini istemiyor. Çünkü önemli bir sebebi daha var. Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'daki en büyük üssü NATO, NATO'nun orada büyük askeri üsleri var. Zira bir savaş esnasında kullanabilecekleri en büyük üslerden birisi de Almanya'daki üsler. Yani Almanya doğrudan savaşa girmiş olacak. Elbette Türkiye de bir NATO üyesi ülke olarak bu savaşa müdahil olacak. Türkiye de karşı. Türkiye bunu gördüğü için, bu savaş tehdidini, savaş tehlikesini gördüğü için bakın Ukrayna Rusya'yı aynı masaya oturtup bir an önce bu savaşı sonlandırmak istiyor. Ama bahsettiğim İngiltere derin aklı devreye girmiş durumda. Orta Doğu'da, aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nde, Rusya'da bilfiil devrede ve Birinci, İkinci Dünya Savaşı öncesi ve sonrasında oynadıkları rolü tekrar oynamak istiyorlar. Daha fazlasını yapıyorlar. Dediğim gibi o dönemde İngiltere saman altından su yürütürdü. Açıktan böyle konuşmazlardı. Ama İngiltere açık artık açık açık savaşa hazırlık yaptıklarını ifade ediyor. Yani İngiltere Başbakanı kaç kez e, halkına çağrı yaptı. Savaşa hazır olun. yetmiş iki saat boyunca kendinize yetecek işte mum, gıda, su stoklayın vesaire gibi açıklamalar yaptı. Bunları boşuna yapmıyorlar. Şimdi Alman istihbaratından bahsettim. Önemli açıklamalar. Daha önce de işte e, bin sayfalık bir e, Bir operasyon, savaş hazırlığı yaptıklarını anlatmıştım. O belgeyi sizlere sunmuştum. Ve Alman istihbaratı yeni açıklamalarda bulundu. Diyor ki Rusya iki bin otuz yılında Avrupa'ya saldıracak diyor. Elimizde kanıt var diyor. Bakın, bir ülkenin, Almanya gibi bir devletin istihbarat örgütü diyor ki Ruslar iki bin otuza kadar Avrupa'ya saldıracak. Bununla ilgili elimizde kanıt var. Şimdi bunu söylediğimizde hani bazıları şöyle diyor. Ya bu savaşı çıkaramadın gitti. Şimdi savaşı çıkarmak isteyen kimse yok şahsım adına. Asla böyle bir savaş öyle basit bir şey değil. Bilgisayar oyunu değil. Allah korusun. Ve nitekim böyle bir savaş olursa Türkiye de bu savaşın içerisinde yer alacak. Ama Türkiye bunun farkında, Macaristan bunun farkında. Daha önce Almanya bunun farkındaydı. Ama Olaf Scholz'un, Olaf Scholz'dan sonra Almanya'ya bir şeyler oldu ve Almanya şu anda harıl harıl bir savaşa hazırlanıyor. Ve e, bu Alman İstihbarat Servisi'nin başkanı ki görev süresi doldu, ayrılacak. Yani görevden ayrılacak birisi olarak söylüyor bunu. Hani yükselme ihtimali olan filan değil. Tamamen görevi bırakacak kişi bunu söylüyor. Ve aynı zamanda diyor ki yani e, bu e, B N D'nin başkanı Bruno Kahl diyor ki Putin'in e, A B D'yi kullanarak, özelinde de Donald Trump'la olan özel ilişkilerini kullanarak hedefi e, yani Avrupa Birliği'ni Avrupa'ya saldırı hazırlığı yapıyor diyor. Savaş hazırlığı yapıyor. Dolayısıyla diyor Amerika bunu ihmal ediyor. Yani bu gücü Amerika'dan, Donald Trump'tan aldığını ifade ediyor. İşte o yüzden e, diyorum ya, İngiliz derin aklı e, Donald Trump'ın üzerine oynuyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki isyanlar her geçen gün büyüyor. Başka e, vilayetlere, başka eyaletlere sıçrıyor. E bunun arkasında kim var? Donald Trump ne dedi? Bir sermaye var, bir finansör var dedi bunun arkasında. Bir devlet aklı var dedi bunun arkasında. Yani Donald Trump da esasında Ukrayna-Rusya savaşını bitirmek istiyor. Ama araya İngiltere derin aklı girerek Donald Trump'ı da bu işin içerisine çekmek istediler ve çektiler de. Önce e, Ukrayna ile bir e, toprak mineralleri anlaşması yaptı. Sonra elli milyon dolarlık bir bağış yaptı. Yani hibe yaptı e, şeye, Ukrayna'ya. Yani Trump'ı da bu işin içerisine sokmayı başardılar. Bir başka aktörü daha işin içerisine soktu İngilizler. Kimi? İsrail'i. Bugüne kadar İsrail Ukrayna-Rusya meselesine, savaşına mesafeli bakıyordu. Ama geçtiğimiz hafta ne yaptı?
Patriot'ları gönderdi Ukrayna'ya. Bunu ilk kez yapıyor. Bunu niye yapıyor? Çünkü kendisi de İran'a saldırma hazırlıkları yapıyor. Batı'nın efendim sempatisini, sempatisini kazanmak, efendim işte oraya yaranmak, yükselecek sesleri bastırmak için ben de sizinleyim diyor. Ve dolayısıyla savaşa dahil oluyor bu anlamda. Şimdi devam ediyor e, NATO bildiğiniz gibi işte Polonya, Çekya, Macaristan e, gibi ülkelerin katılımıyla doğuya genişlemişti. Ve daha sonra da Estonya, Letonya, e, Litvanya gibi, e, İsveç gibi ülkeleri de alarak, Baltık ülkelerini de alarak sınırlarını genişletti. Ruslar bunlardan rahatsız. Putin bundan rahatsız ve Putin bu çemberi kırmak için işte son günlerde özellikle Ukrayna'ya dönük ciddi saldırılar başlattı. Ve hatırlayın, Ukrayna örümcek ağı operasyonuyla Rusya'nın çok kritik beş hava alanına saldırdı. Yani askeri üslere saldırdı ve ciddi zararlar verdi. Bundan sonra savaşı alevlendirdiler. Şu anda savaşın taktik nükleer silah kullanma aşamasına geldiğini uzmanlar ifade ediyor. Şimdi bu Almanlar bu savaşı o kadar ciddiye aldılar ki, yani Ukrayna-Rusya savaşının bir küresel savaşa dönüşeceğine o kadar eminler ki hazırlıklara başladılar. İşte geçtiğimiz günlerde Alman basınında çıktı. Mesela Almanya metrolar, metrolar, tüneller, kamu binalarının altını sığınak olarak kullanacaklarını açıkladı. Bununla ilgili, bakın bununla ilgili çalışma başlattılar ve otuz milyar euroluk bütçe ayırdılar. dört yıl içerisinde. Bu dört yıl içerisinde. Yani aynı şekilde iki bin otuza vurgu yapılıyor. Yani bir NATO-Rusya savaşının tarihi olarak iki bin yirmi dokuz iki bin otuz yılını işaret ediyorlar. Bunu ciddi istihbarat örgütleri ki geçtiğimiz günlerde New York Times gazetesi, Washington Post gazetesi de askeri ve istihbari kaynaklara dayandırarak bu haberi verdi. Bunlar boşuna değil. Şimdi bu şeytani akıl bir şeyler tezgahlıyor. Yeni küresel düzeni kurabilmek adına NATO'yu işin içerisine sokarak Rusya ile küresel bir savaşa girişmek istiyorlar. Bunun başını kim çekiyor? İngiltere çekiyor. Ve aynı zamanda bakın şimdi tarihte ilk kez Pasifik'e Çin iki tane uçak gemisi yolladı. Bu da çok önemli. Yani nereden bakarsanız bakın dünyada bir savaş çanları çaldığını görüyorsunuz. Orta Doğu'da bunun içerisinde bir yangın var. Umarım ülkemiz bundan uzak durur. Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi Türkiye'yi oldu bittiye getirerek savaşın içerisine sokmazlar. Çünkü en büyük zararı görecek ülkelerden birisi de Türkiye. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.